Selamlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyuna başlıyorum. Kardeşim önerdi. Güzel oyun dedi. Brawl Stars. Sadece bir iki el attım. Bu karakterle. Zaten şuradan bakabilirsiniz. Oyunu öğrenmek için anlattı bana biraz. Şimdi başlayalım. Sesleri kapattım. Sesler çok geliyordu. Oyun sesi. Onlar ileriki levellerde, oyun ileriki videolarda onları düzenleyeceğiz. Bununla yakından vurmam gerekiyormuş kardeşim. Anlam. Aralarına girdik. Tost olduk. Sadece Brawl Stars'a yeni başlıyorum. Bu seri yani. Öğreniyorum serisi gibi bir şey yapacağım. Arkadaşımız ölmüyor. Bu ne ya? Ulti atamadan öldüm. T F T oynayacağım. P U B G oynarım. Ve internetsiz oyunlar çekeceğim birkaç tane bildiğim güzel internetsiz oyunlar. Öğreniyorum ben. Gol attık. Ben de ne oldu dedim. Öğreniyorum serisi yani bunu izlenirse Brawl Stars'a devam ederim. Seri olarak hani atarım. Elmas yüklerim. Çekiliş yaparız. Hesap çekilişi falan. Hemen ölüyorum. Şu rakipteki adam iyi oynuyor herhalde. Ama bizimkiler yine gol attı. Maç bitti diyor. Bu kadar mıydı? Güzel oyundu o zaman. Hızlı bitti. Shelly'miz rütbe üç oldu. Ve yarısı da doldu. Güzel oldu. Diğer oyun büyük ihtimal iki level oluruz. Tekrar oynaya basalım. Savaş topu. Bir de elmas kapmaca oynarız kapatmadan. Sevdim ben onu, az önce oynadık. Bunu pek sevemedim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bayağı azalttık canını. Öldü. Takım arkadaşımız öldürdü. İnternetim ne oluyor? Bir saniye hemen geliyorum. Bir internet bağlanma sorunu yaşadık. Bir de telefonum çaldı. iki saniyeliğine çıktık. Oyunu da kay- kazandık. Zaten öndeydik. Şimdi birazdan maça başlayınca açarım. Şu kup, sadece şu sandık var. Kardeşim biriktir aç diyor. Ne yapalım sizce? Siz ona karar verin. İzleyen varsa aç abi veya aç kardeşim. Veya biriktir abi, biriktir kardeşim yazarsa güzel olur. Diğer oyuna geçince ben yine başlarım. Şimdi iki saniye hazırlanalım. Geliyoruz hemen.
Seçtik şimdi hangi ne oynayacağımızı. dört oyun atacağız. dördü de farklı olsun dedik. Bir de şu kupaları açmayacağız. Onun için bir video çekeriz. Sadece savaş yolunu alacağım. Kupa yolunu. Bakalım ne çıkacak Shelly'ye. Nita zaten farklı bir şey beklemiyorduk. Şimdi başlayalım. Umarım kazanır. Bu şu oyunun şeyini hiç oynamadım. Ne oldu ekrana ya? Ha, kutuları öldürüyoruz. Kutulardan bir bir yazdı. Şimşek, enerji gibi bir şey. Herhalde enerji toplayacağız. Şurada biri vardı ama. Oo, biri var. Öldüm. Ta- Bekleme süresi on bir saniye. Ha, herhalde takım arkadaşım yaşıyor. Ben de doğacağım. Yed- Acaba yedi enerjiyle mi başlıyoruz biz de? <clears throat> Bakalım şimdi. Doğduk. Bir enerji mi? Şu aşağıdan mı gelecek? Şuradan biri, biri gelecek ama. Tamam, onları orada sıkıştıralım. Birini öldürdük burada. Ne oldu? Kazandık. Güzel. Oyunu sevdim ya. Oyun oynanabilir. Tekrar oynaya bastık. Bakalım kayıtta bir sıkıntı var mı? Yok. Kayıtta bir sıkıntı yok. Şu yukarıda çok gördüm sandık ama şu aşağısı daha yakın bize. İkisine vurabiliyor muyuz? Vurabiliyoruz. Çok iyi bu. İki. <clears throat> Şu üsttekine gidelim. Bu iki kişilik oynanıyormuş. Diğerleri üç kişi giriyorduk ama. Demek ki bu iki kişilik oynanıyor. Çok değişik karakterler var. Onlarla oynamak isterim. Bu ne yapıyor ya? Büyü yaptı adam. Onun alanı biraz daha yüksek bize göre. O yüzden bulaşmıyorum hiç. Şu yukarıda birilerini gördüm.
Öldüm ya yine. Şu aşağıdaki ne zaman geldi? on saniye dayanmalısın. Takım arkadaşım on saniye day- dayanırsa doğacağım. Ve beş saniye dayan. Bu çok güzelmiş. Füze atıyor. Şu an aşağıdaki kutuları da e, biriktiriyorum. Açmayacağım. Belki şu adam bize bir sıkıntı yaratacak gibi ya. Öldüm. Dördüncü olduk. Ve Nita herhalde level atlayacak. Atlayamadı. <clears throat> Neyse çıkalım. Farklı bir şeyde oynayalım. Burası doksan altı yani bir iki oyun daha oynasak orası iki tane olur. Hazırı verdim. Elmas kapmaca oynayacağız. Brawl Stars güzel oyunmuş. Brawl Stars. Nasıl telaffuz ediliyor tam da bilmiyorum. Öleceğiz. Kaçın. Şu gaz atan çok iyiymiş. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Üstten bir alttan atalım da. Ölmeden ayıyı atabilseydik çok iyi olurdu. Öndeyiz şu an üç, üçe iki. Altınlarda. Şöyle ayıyı şuraya atalım. Biz seni de şöyle bir vuralım. Öldü. Öldü, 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 öldü. <laughs> Vuramıyor. Vuramadı ya. Ama bu bizi indirdi. Öldüm ya. Bana yeni karakterler lazım. Şöyle bir saklanalım, devam edelim. Şöyle <laughs> vur kaç yapıyoruz ama bunlar bizi yiyecek gibi. Şuradan bir taktik yapalım. Şu adam bizi görmesin.
Biraz daha hızlı kaçamıyor muyuz? Bu ne? <laughs> Ayıp oldu adamlarda, vur kaç. Kazandık. Güzel, on yedi tane toplamışız. Nasıl yıldız oyuncu o ya? Hepsi bendeydi. Nita'mız rütbe iki oldu. Şimdi burada açılan bir şey var mı? Var. Çift hesaplaşma. Herhalde map açıldı. Yeni bir map. <laughs> Reklam geliyor şu an. Numaramız kayıtlı olduğu için her yerde. Savaş kutusu. Şunu da alalım. Shelly Venita geldi. Yine bir şey gördüm orada. Alttakini açmıyorum. Onu biriktirelim. Off stream'de ben biraz yapabilirim ya da yapmayabilirim. Bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beraber oynamak isteyenler yoruma yazsın. İsmini ekleyelim, oynayalım. Takılalım beraber. Abone olursanız seviniriz. Eyvallah.